Bismillahirrahmanirrahim. Ve nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet. Nereye geldik?
وتثبت سيد.
Evet, dedik ki va'denin yev'idu yef'ilu vezninde geldiğinde vav gidiyor.
بلى
Tamam. O zaman mantık kurarsak şöyle olur değil mi? Madem yef'ilu vezninde olsa gidiyor, o zaman yef'alu ile yef'ulu vezninde olsa gitmiyor.
Gitmiyor.
Bu kadar basit.
Bele.
Şimdi üç tane fiil-i mudaramızın vezni var.
Bele.
Sülasi mücerred. Yansuru, yadribu, yef'alu.
يفعل.
O zaman yef'ilu da gidiyorsa demek ki diyor tek onda gidiyor. Bu demek oluyor ki yani yef'ulu ile yef'alu da gitmiyor.
Gitmiyor.
Anlaşıldı?
Bele.
Ve tesbitu fi yef'alu bak. O da diyor yef'alu da gitmiyor.
Gitmiyor.
Bi fethil ayn. Kevecile yevcelu. Bak fiil-i mudara ne geldi? Yevcelu. Vav gitti mi?
Yevcel. Yok.
Ya. Hmm. Vel emru icel. Yalnız emir yapalım. Şimdi emri öğren.
Bele.
Yevcelu'dan emir yapalım bakalım. Orada biraz farklı olduğu için emir üzerinde duracağız.
Bele.
Tevcelu'dan yapıyoruz değil mi?
Bele.
Hani muhataptır ya.
Bele.
Tevcelu. Yapalım bakalım.
T harfi Bele.
T harfini attık. Bir hemze ne getiriyoruz?
آه مكسور.
Hah, ne oldu?
يوجل.
Dur. Burayı cezme yap.
يوجل.
İv.
جل.
İvcel. Tamam. Şimdi bir kaidemiz var. Vav sakin. Makabli kesre olursa yaya kalp olur.
بلى
Çünkü ya kesreyi istiyor.
بلى بلى فتحي.
Değil mi? Vav dammeyi, elif fethayı. E, vav'ın sakindir, makabli kesredir. O zaman burayı neye kalbettik?
وإياه.
Tamam. Oldu ne?
إيجل.
Bu kadar. Bu kaideyi öğren.
بلى
Tamam. Oldu iyice. Bu tamam.
بلى
Uzatıyoruz. Gerçi cezme yok. İyice. Tamam. İyice. Bu tamam değil mi?
بلى
Şimdi emir bu. Bak diyor vel emru icel. Kulibetil vavu ya. Niçin? Niçin vav ya kalp oldu?
الكسر oldu.
Lisukuniha ve inkisari ma kablaha. Çünkü sakin olup ma kabli kesre olursa bu kaidedir.
ما قبل ما قبل bir kesir olduğunda بلى
Vav sakin, ma kabli kesre olursa neye kalp olur?
Ya ya.
Heh, bu kaidedir.
بلى
Tamam, bu da öyledir. Peki şimdi sana bir şey söyleyeyim. Bu vav'ın ma, bu vav neye kalp olmuştu ya ya?
Ya ya
Bu vav'ın ma kabli dammeye dönüşürse geri gelir.
Geri gelirsin.
Anladın?
Bele.
Çünkü vav'ın yaya kalp olmasının sebebi neydi?
Kesredi.
E kesre gitti diyelim damme geldi.
Fark etmiyor.
Ha.
Ya o da kalıyor.
He?
Vav gitmiyor.
Ha, aferin. Vav. Peki nasıl olur bu? Bu nasıl olur? Şöyle olur. Bu hemze değişmez. Hemze kesrelidir. Hemze damme olmaz.
Bele.
Şu olur. Bu hemze hemze vasıl değildi.
Bele.
Diyelim bundan önce bir cümle geldi.
Bele.
Örnek. Bir cümle gelse hani hemze okunmaya gerek yoktur. Bu hemze vasıldır ya.
Bele. Vav geliyor.
Ha, dammeli bir cümle geldi. Mesela ya Zeydu.
Şimdi münadayı ileride göreceksiniz, tamam.
Belê.
Münaday müfred-i marife madmum oluyor. Ya Zeydo, bu Zeydo'dur. Ya Zeydo oldu.
Do. Belê.
Şimdi ben Zeyd'e diyorum ki, Zeyd'e Türkçe, Türkçe. Diyorum ki Zeyd kork. Ya Zeydu icel minallahi mesela. Allah'tan kork değil mi?
Belê.
Ha. Şimdi bunu Arapça söyleyeceğim. Ya Zeyducel. Niye? Çünkü hemze gitti, artık hemze okumuyorum.
Belê.
E, vav'ın makabli ne oldu?
Memnun.
Damadi.
Ama olduysa o yanın makabli vava geri döndü. Vav gitmez.
Belê. Belê.
Ya
Do.
Du.
Do.
Zeyducel. Yalnız okunuşta tamam sorun yok.
Belê.
Ama yazılışta yine ya yazılıyor. Niye yazı yazılıyor? Çünkü emir yapılırken neticede hemze-i vasıl düşünülerek emir yapılmadı.
Belê.
Bel.
Emir yapılınca yaya kalp olmadı.
Belê.
Ha ya yazılıyor o ayrı. Ama cümlede ya zeydu makabli madum olsa dammeli okunuyor o ayrı. Ama yine yazılışta ya yazılıyor ha.
Belê.
Tamam?
Belê.
Anladınız?
Belê.
Heh. Çünkü yazılışı şuna binaendir. Bak dikkat edin. Hemze varmış gibi, kesiliymiş gibi o, o, o nazarla bakıyoruz. E, o nazarla bakınca ya yazılıyor değil mi? Heh.
Belê.
Anlaşıldı?
Belê.
Bak diyor. Kulibetil vavu ya ilin sükun yomsana. Fein undumme ma kablaha. Eğer ma kabli damme olursa vavın ne olur?
Belê.
Adetil vav. Vav ne olur?
Geri gel.
Geri gelir. Fetekulu ya zeyducel. Dikkat et ya yazılmış ha.
Belê.
Ama vav okuduk. Tulaffezu bil vavi. Evet vavla telaffuz ediliyor ama ve tuktebu bil ya. Ama ya ile ne oluyor?
Okun.
Okunuyor.
Yazılıyor.
Yazıyor.
Yazılıyor.
Yazılıyor.
Ha, bu anlaşıldı.
Belê.
Demek ki şeyden geldik. Dedik yef'aluda sabit kalır, gitmez.
Belê.
Çünkü yef'ilu değildir ya.
Belê.
Bir de yef'uluda da bak. Ve tesbitu fi yef'ulu bi dammil ayni. Onda da sabit kalır.
Belê.
Vav gitmez değil mi?
Belê.
Çünkü gitmesine sebep yok.
Yok.
Tevecuhe yevcuhu. E, emir ucuh. Bunda bir şey yok. La tevecuh nehi. Tamam.
Belê.
Ee, buraya kadar geldi. Yeter yoksa gidiyor. He? Siz aldınız burayı.
Tam biz şeye kadar Ömer ya.
Ha, tamam o zaman. Peki şimdi beni iyi dinle.
Belê.
Şimdi ben ne dedim? Dikkat edersen dedik ki dünkü kaide, dünkü aldığımız derse bak.
Belê.
Diyor Feyza üzilet kesretu ma ba'da uidetil vavul mahzufetu. Onu ezberleyin. Feyza üzilet, yani zaten ezberliyorsunuz. Ayrı olarak aklınızda kalacak şekilde denildiğinde hemen okuyacağınız şekilde ezberleyin.
Belê.
Müstakil olarak ezberleyin ayrı.
Belê.
Feyza üzilet kesretu ma ba'da uidetil vavul mahzufetu. Ne demiştik?
Mahkum.
Demiştik ki yef'ilu'da hani gidiyordu. Buraya bak.
Belê.
Yok.
Bak. Yef'ilu vezninde geldiğinde yev'idu'da gidiyordu değil mi?
Belê.
Yev'idu peki bina meçhul yap.
Yu'idu.
Yu'adu.
Yu'adu.
Vav ne oldu?
Geri geldi.
Geri geldi.
Bak ya'idu'da gitmişti.
Belê.
Niye? Çünkü vav, vav kesreyle ya arasına gelmişti.
Ve şey
E, yu'adu'da geri geliyor. Çünkü vav'ın ba'di fetha oldu ya.
belê.
Geri geldi. Tamam. O zaman birisi bize bir itiraz yapacak. Diyecek ki bak buraya bak. Yata'u bir.
Neyse yazılmıyor. Orada orada var. Yata'u bir, yesa'u iki, yada'u iki, yaka'u iki, yeda'u iki. Manalarını söyleyeyim. Yata'u bir şeyin üzerine basmak, çiğnemek.
Belesi.
Fiil-i mudari'dir ha.
Bele.
Yesa'u fiil-i mudari'dir, geniş olmak. Yada'u bırakmak, bir şeyi bir yere bırakmak.
Bele.
Yaka'u vakı olmak, bir şey düşmek. Yeda'u terk etmek.
Terk et.
Şimdi bak, bunlar fiil-i mudari'dir.
Belesi.
Mudari'dir.
Bele.
Tamam. Peki. Şimdi bunların e, bunlarda vav gitmiş. Dikkat edersen vav gitmiş.
Belesi.
Çünkü vav olsaydı ne denilecekti? Yev
قاعو.
Yev.
yevta'u yevsa'u yevda'u yevka'u yevda'u denilmesi lazımdı.
Yev tavuk. Bele. Yevda.
Halbuki vav yoktur. Fiil-i mudari'dir. Vav gitmiş. E bizim kaidemize terstir. Kaidemiz neydi? Yef'ilu'da gidiyordu. Yani bu yef'alu'dur.
Belesi.
Hani vav gitmiş değil mi?
Bele.
Yata'u değil, yef'alu babidir.
Bele.
Yevta'u denilmesi lazım. Vav gitmiş. E diyor niye gitmiş o zaman? Ha diyor kardeşim bunların aslı yef'ilu'dur. Yef'ilu buraya bak.
Bele.
Yata'unun aslı nedir?
Yes.
Yevti'u'dur.
Yevti'u.
Ne olmuş o? Vav gitti.
Belesi.
Ha bak. Vav ondan aslı yevti'uydu.
Belesi.
Ondan dolayı vav gitmiş.
Bele.
Tamam.
Bele.
Yoksa aslı yevta'u değil. Yevta'u'da vav gitmez gördük.
Yok. Bele.
Ye, e, şeyde gitmedi. Bu ecile yevcelu.
Belesi.
Onun gibidir değil, gitmez.
Belesi.
Tamam. Ve huzifetil vav min yata'u. Yata'u'dan gitmiş. Ve yesa'u'dan ve yada'u'dan ve yaka'u'dan ve yada'u'dan niçin? Li'enna fil asli yef'ilu bil kesir. Çünkü aslında nedir?
Yef'il.
Yef'iludur. Ondan dolayı vav gitmiş.
Bele.
Peki anladım. Vav'ı gittiğini anladım. Tamam, vav'ı götürelim. Yevti'u'dan vav'ı götür. Ne kaldı?
يطعو.
Yev yata'u.
يطعو.
Yevti'u'dan.
Yev yevti'udan yuti'u.
Vav'ı götür. Yevti'u'dan vav'ı götür.
يطئ.
Yati'u. Yevki'u'dan vav'ı götür.
Yaqi'u.
Yaki'u. E niye biz yaka'u okuyoruz Araplar? O nedendir o zaman?
أربعة
Ha diyor o da. Ve futihat diyor onlar fetha kılındı. Niçin? Li harfil halki. Şimdi harfi halk hepsinde var. Hele dikkat et. Bak yata'u'da lamu fiil nedir?
Ta'dır. Lam fe elifte hemzedir.
Hemzedir. Hemze harfi halk değil.
Bele. Belesi.
Tamam. Yes'au'da, yeda'u'da, yaka'u'da, yeda'u'da harfi halk ağırdır.
Aynıdır. Yine aynıdır. Yine aynıdır. Yine aynıdır. Belesi.
Yevdi'u yevki'u değil asli.
Belesi.
Vav gitti. Vav'ın gitmesinden sonra biz onu fethaya çevirdik. Aynı fiili. Niye? Harfi halk ağırdır. Fetha gelsin ki biraz hafif olsun.
فتحة أنا
Belesi.
Anladın?
Belesi.
Demek ki bunların e, fetha kılınması neden dolayıdır? Harfi halk orada var diye.
Bele.
Bu da tamam.
Belesi.
Peki diyor ben bunu da anladım. Şimdi sual soran diyor tamam bunu da anladım da bir şey anlamadım. Yezeru. Harfi halk var mı onda?
Yok söyle.
Yoktur. Peki harfi halk yoktur. E vav yine gitmiş. Aslı yevzirudur değil diyelim.
Öyle.
بلى.
Vav gitti yeziru oldu. Niye yeziru kalmadı? Yani harfi halk da yok.
Belesi.
Diyor kardeşim bu yezi, yevzeru, yezeru yeda'u manasındadır. Yeda'u var ya, yeda'u terk etmek.
Belesi.
Yezeru da o manada. Sırf manada ona benzediği için o da fetha oluyor. Yoksa harfi halk yok ha.
Belesi.
Anladın?
Belesi.
Diyor ve min yezeru, yani yezeru'dan da vav gitmiş. Likevnihi bi mana yeda'u. Yani he he
Ama manası yani benzer. Ya da benzediği için manası.
manası yeda'uya sırf benzediği için o da fetha kılındı ya.
Belesi.
Tamam? Anlaşıldı?
Belesi.
Peki şimdi gelelim bu yeda'u ile yezeru hakkında sana bir bilgi vereyim. Bana bak.
Bele.
Yeda'u yezeru fiil-i mudari'dir.
Bele.
Bunların madisi Araplar kullanmıyor.
Bele.
Veda'a bir de vezere. Bunları kullanmıyorlar.
Bele.
Onun için e, ulema ne demiş? Bu tabirde öyle demişler. Demişler Araplar bunların madisini öldürmüş. Hani mecazdır, öldürmüş.
Bele.
Yani kullanmıyorlar.
Bele.
Ve matu diyor Araplar madiye yeda'u ve yezeru. Yeda'u ile yezeru'nun madisini ne yapmışlar?
Öldürmüşler.
Öldürmüşler. Kullanmıyorlar. Tamam.
Bele.
Peki ben şimdi bir şey anlamadım diyor. Şimdi bu yesa'unun mesela yesa'u. Tamam mı?
Bele.
Buna dedim fiil-i mudari değil.
Bele.
Diğerleri de hakeza bir tane tek örnek veriyor.
Bele.
Buna fiil-i mudari demedim.
Bele.
Sen dedin vav hasfe gitmiş. Ben nereden bileyim vav'ın hasfe gittiğini? Belki ya'dır. Buyurun. Ha, bir güzel soru değil mi?
Bele.
Hani belki mu'telül fa ya'dır. Yesa'u idi asli. Yesa'aydi. Sonra fiil-i mudari oldu oldu yeysa'u değil mi?
Bele. Bele.
Ya hasfe gitmiştir belki diyor. Yok. Sen anlamamışsın bunu. Ya olsa hasfe gitmez.
Bele.
Biz ondan anladık.
Bele.
Demek fiil-i mudarede vav hasfe gitmişse, hasf olmuşsa vavidir.
Bele.
Hazf olmuşsa çünkü ya hasfe gitmez.
Vavi gitmez.
Anladın?
Bele.
Ha işte soruyu bak o. Cevap ve hasfül fa'i fil müstakbel. Müstakbel fiil-i mudarede.
Bele.
Fa fiilin müstakbelde hasfe gidişi bak nerede olursa olsun ha.
Bele.
Mu'telül fa'da unutmayın. Fiil-i mudarede fa fiili görmezseniz delildir ki delilün ala enne vaviyun. Bu fiil nedir?
Vavi.
Vavidir, yayı değil. Çünkü ya olsa gitmez.
Bele.
Yeysa'u denilirdi yayı olsaydı.
Bele.
Anladın?
Bele.
Tamam.
Bele.
Yeter.
Bele.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.